Türkiye Karting Şampiyonası 3. ayak yarışları Körfez TOSFED yarış pistinde gerçekleşti. İlk olarak TOSFED Mikro Destek Kupası 1. yarışının özetini izleyeceğiz. Birazdan sezonun 3. ayak yarışı start alacak. Yarış günü sporcular sıralama turlarına çıktı. TOSFED Mikro Destek Kupası'nda 6 sporcu mücadele ediyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi mikrolarda 7-9 yaş sınırlaması var. Daha önce bu kategori yoktu. Bu yıl ilk kez düzenleniyor. Şu ana kadar çok keyifli yarışlar oldu. Sezonun 3. yarışında da pilotlarımız muhteşemdi. Yarışa pole pozisyonda Rüzgar Evci başladı. Ancak ikinci turda virajı iyi kullanan Can Özler, Rüzgar Evci'yi geçerek yarışın liderliğine oturdu. Birinci 112 kart numaralı Can Özler, ikinci 111 kart numaralı Rüzgar Evci, üçüncü 114 kart numaralı Cem Karakömür, dördüncü 113 kart numaralı Leon Bertuletti. İlk turda Demir Çalışkan ile Ali Sururi Akgün arasında bir temas yaşandı. Bu temas sonrası yol dışına çıktılar. Araçları düzeltip yola koyuldular ancak rakipleri Üsküdar'a ulaşmıştı. O dakikadan sonra Demir ve Ali pistte güzel bir gezinti yaptılar. İlerleyen turlarda Rüzgar Evci arka düzlükte Can Özler'i geçti. Yarışın yeni lideri Rüzgar Evci oldu. Can Özler geçişten hemen sonra Rüzgar'ın hemen arkasında yerini geri almak için baskı uyguladı. Rüzgar ve Can bir kez daha yan yana viraja girdiler. İki sporcu da müthiş yarış çıkarttı. Can Özler viraj çıkışında aracının kontrolünü iyi sağladı ve düzlükte Rüzgar Evci'yi geçmeyi başardı. Aynı tur içinde iki sporcu birbirlerini iki kere geçerek izleyenleri coşturdu. Rüzgar Evci ile Can Özler bir tur sonra temas yaşadılar. Rüzgar Evci pistin hızlı olan bölümünde Can Özler'in kartının sol arka lastiğine hafif dokununca spin atmaktan kurtulamadı. O sırada bütün rakipleri onu geçti. Can Özler o dakikadan sonra arayı açarak liderlikte rahat bir nefes aldı. Demir Çalışkan oldukça rahat bir tempo ile turlarını attı. Zaman zaman temposunu yükseltti, iyi zamanlar yaptı, bazen de temposunu düşürdü. Cem Karakömür Can Özler'i yakın markajı aldı. Leon Bertuletti de önündeki rakiplerinden kopmaya niyetli değil. O da bugün iyi bir performans ortaya koyuyor. Yarışın üçüncüsü durumunda olan Bertuletti yarışı böyle bitirirse podyuma çıkacak. Rüzgar Evci son turlar yaklaşırken go-kartını maksimumda sürmeye başladı. Rüzgar Evci oldukça hızlı bir pilot. Gözü kara. Virajlara neredeyse gaz kesmeden giriyor. Spin atmasına rağmen açılan mesafeyi hızlıca kapattı. Demir Çalışkan viraja girerken kontrolünü kaybetti ve spin atarak yol dışına çıktı. Temkinli giderken bir anda risk almaya başladı. O sırada da aracı kaydı. Neyse ki çok fazla dışarıya savrulmadan yol kenarında durdu. Burada da değerli zamanları bırakan Demir Çalışkan aracını iterek yola çıkarttı.
Ve yeniden sürüşüne devam etti. Artık işi mucizelere bırakan Demir Çalışkan yarışın sonunu beklemeye başladı. Yarışın son turlarına doğru Rüzgar Evci ön grubu yakaladı. Leon Bertuletti bir süre savunma yaptı ancak yine de Rüzgar Evci bir fırsat yakaladı ve Bertuletti'yi geçmeyi başardı. Son turlar nefesimizi adeta kesti. 4 sporcu da son ana kadar birbirleriyle dirsek teması yaparak mücadele etti. Rüzgar Evci üst düzey bir performans ortaya koyarak yarışın ikincisi Cem Karakömür'ü hataya zorlamaya başladı. Start düzlüğüne çıkmadan Şiga'nın ilk virajında Rüzgar rakibi Cem Karakömür'ün kartına arkadan temas etti. O sırada Cem'i geçmekten vazgeçerek olası bir cezadan kaçındı ve birçok pilota burada adeta ders vermiş oldu. Cem Karakömür ikincilik pozisyonunu kaybetmedi ama Rüzgar Evci onu hiç rahat bırakmadı. Viraj avantajını yakalayan Rüzgar Evci, Cem Karakömür'ü sonunda geçti ve yarışın ikinciliğine yükseldi. Demir Çalışkan son turlarda temposunu iyice düşürdü. Artık ne moral ne de motivasyon kaldı. Bu yarış başına gelmeyen kalmadı. İlk turda kaza, sonra uzun süren spin macerası derken yarışta yarışarak değil de go-kartını yola taşıyarak efor sarf etti. Can Özler son turda büyük bir hata yaptı. Yarış bitti sanarak yavaşladı. Pite girmeye hazırlanırken Rüzgar Evci onu tam gaz geçti. O sırada fark eden Can gaza bastı ancak yarış bir viraj sonra sona erince Can Özler yıkıldı. Şu bir gerçek ki bu sporcular dışarıda izleyenleri çok keyiflendirdiler. Ali Sururi Akgün yarışı 5. sırada tamamlarken Demir Çalışkan 6. oldu. Sevgili seyirciler, programımız sıradaki konuyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.